Düşey kesiti şekildeki gibi olan KL kaplarından G ağırlığında su vardır. K kabının tabanındaki sıvı basınç kuvveti FK, L kabının tabanındaki de FL'dir. Buna göre diyor G, FK, FL arasındaki ilişki nedir? Şimdi bu soruyu çözebilmek için ilk önce şu kalıplaşmış şeyleri ya ezberleyeceğiz ya da mantığa oturtacağız. Şöyle bir durum vardı. 3 tane kabımız var. İlk olarak düzgün kap, ikincisi daralan kap, üçüncüsü de genişleyen kap. Şimdi diyelim ki H yüksekliğinde şöyle bir sıvımız var bizim. H yüksekliğinde. Bunun tabanındaki sıvı basınç kuvvetini nasıl bulabilirim? F eşittir H, D, G, S formülüyle bulabilirim. Ve şunu demiştik hatırlarsanız, düzgün kaplarda tabana etki eden basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşittir. Yani G eşittir F'tir. Bunu biliyoruz. Şimdi burada şunu düşüneceğim. Aynı kabın kollarını ikinci kaptaki gibi içe doğru kapattığımızı düşünelim. İçe doğru kapattığımızda sıvı yüksekliğinde bir miktar yükselme meydana gelecek değil mi? Peki içindeki sıvının ağırlığında bir değişme olacak mı? Hayır, olmayacak. Bu aynen G kalacak. Peki tabana etki eden basınç kuvvetinden bahsedecek olursak neydi? F eşittir H çarpı D çarpı G çarpı S. D, G, S değişmiyor ama H ne oldu burada? Arttı. Demek ki artık F'ten daha büyük bir neyimiz var? Basınç kuvvetimiz var tabanda. Ağırlık değişmedi. F arttığına göre artık F ağırlıktan ne oldu? Daha büyük olmuş oldu. Tamam. Yani buna K kabı diyecek olursak, buna L kabı diyecek olursak G eşittir FK diyebilirim. FL büyüktür G diyebilirim. Peki bunun tam tersini düşünelim. İlk düzgün kabımızın kollarını yana doğru açalım. Yana doğru açtığımızda ne olacak? Su seviyesi bir miktar aşağı inecek. Yani şu şekilde olacak. Peki sıvının içerideki sıvının ağırlığı değişecek mi? Değişmeyecek. O yine aynen kalıyor. Peki yükseklik azaldığı için tabandaki basınç kuvveti ne olacak? Azalacak. O zaman ne olmuş oldu artık? Ağırlık basınç kuvvetinden daha büyük oldu. Buna da M diyebiliriz. Şu tabandaki basınç kuvveti.
Şimdi o zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz arkadaşlar. Düzgün kabın tabanında basınç kuvveti ağırlığa eşittir. Daralan kaplarda tabanda basınç kuvveti ağırlıktan büyüktür. Genişleyen kaplarda basınç kuvveti ağırlıktan küçüktür diye bir genelleme yapabiliriz. O zaman soruya baktığımız zaman K kabı gördüğünüz gibi daralan bir kap. Orada nedir? Basınç kuvveti ağırlıktan büyüktür. L kabı genişleyen bir kap, ağırlık basınç kuvvetinden büyüktür. Dolayısıyla bunların sıralamasını yapacak olursanız FK, G, FL olarak sıralarsınız. Yani Ceyhan. Ama bu mantıkla öğrenirsek, üstteki anlattığım mantıkla öğrenirsek unuttuğumuzda bunu kendimiz uygulayabiliriz.